Rivayetler vardı ancak efendim özetlemeye çalıştım. Biraz da hızlı konuştum ki efendim hava atmosferini de değerlendirelim diye. Rabbim darlıklardan, kıtlıklardan, kasırgalardan, sellerden, yerlerden, depremlerden, susuzluklardan muhafaza eylesin. Zülkarneyn Aleyhisselam, efendim Lokman Hekim vardı. Lokman Hekim bir acayip bir insandır. Kur'an-ı Kerim'de Lokman Suresi var. Lokman Hekim elinde iki tane kemik alır. İlginç. Der ki o Zülkarneyn'e 4000 nebi görmüştür. Lokman Hekim'in acayip bir özelliği var. Yani çözemediği bir hastalık yok. Her türlü hastalığa bir <clears throat> ilaç, günümüz ifadesiyle onun formülünü bulmuş. Allah vergisi bir kabiliyet. Sure var. Lokman Suresi var. Peki o kemikleri gösterdi. Bunu bilir misin diyor. Şimdi ben size göstersem. Bu ne bilir misin? Ne? Bu ne biliyor musun? Ne? Devamına bak, çok acayip. <laughs> Diyor ki, gördüğün var ya diyor. Filanca tarihte yaşamış, mazlum, hayatı boyunca Allah'a kulluk etmiş, insanlığa faydalı olmuş, kimseyi incitmemiş, kimsenin hakkını zimmetine geçirmemiş. Efendim, bu, dikkat şimdi, Allah rahmet etsin. Bu ne biliyor musun dedi bu? Allah rahmet etsin. Bu da filanca tarihte yaşamış, etkili, yetkili, gücüm kuvvetim var diye asmış, kesmiş, Allah'ın ahkamını reddetmiş, Allah'ın dediği değil, <laughs> benim dediğim olur vesaire, hani yapılar var ya böyle. Bu türlerden önüne gelenin canına, malına, ırzına tasarruf etmiş, bitmedi. Bu ne biliyor musun? Ne? Allah lanet etsin. İnsan sonuç olarak iki duruma düşüyor. Ya Allah rahmet etsin düşüyor veya bu durum. Onun için biz hayatımızın sonunda, şimdi cümleme dikkat edin, ya Allah rahmet etsin denilecek veya Allah rahmet etsin denilecek. Veya söyleyin, Allah rahmet etsin denilecek. Veya söyleyin şimdi, Ya, kopya verdik bu kadar da.
Allah rahmet etsin. Evet.
Ya, bir daha söyle. Lanet edilmiyor. Hedefimiz rahmet olacak. Hedefimiz rahmet olacak. Sizin özelliğiniz bu. Siz rahmeti Rahman'a tebdil olacak asil insanlarsınız. Ben sizi öyle lüzumsuz gaza getirmiyorum. Hakkı söylüyorum ya. Allah'a secde etmiş, gönlünüz iman dolu, pırıl pırıl vatan evladısınız. O zaman aslınıza yakışanı yapacaksınız. Bu ezana, bu bayrağa, bu vatana sahip çıkacağız. Ve mazlumun yanında olacağız. Hainin karşısında olacağız. Allah ülkemize selamet versin.
Amin.
Birliğimizi bozmaya çalışan dahili harici bedbaht ve sefillere Allah fırsat vermesin.
Amin.
Amin. Sermayemize Rabbim huzur, selamet versin.
Amin.
Allah'ın size duamı tutar böyle kalbimin derinlikleriyle dua ediyorum. Allah'ın bedeninize sıhhat versin.
Amin.
Yuvanıza huzur versin.
Amin.
Hayatınıza selamet versin.
Amin.
Son nefeste iman nasip eylesin.
Amin.
Geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Ve 9-10 bin sayısı Rabbime malumdur. Can feda edilmiş olan, göçük altında kalan şehitlerimize ve daha evvelden daha evvel ahirete bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Şu anda gazi olup, gazidir onlar, yaralı 30 binden fazla efendim cümlesine Rabbim günahların affına vesile eylesin.
Amin.
Tez zaman şifayatlar nasip eylesin.
Amin.
Evleri yıkılanlara sadaka-i cariye sevapları Firdevs cennetlerini tebdil eylesin.
Amin.
Adn cennetlerini nasip eylesin.
Amin.
Geçici olan dünyanın elden gitmesi sonsuz ahiretin kazanılmasına vesile eylesin.
Amin.
Öyle işte. Dünyada köşkleri sarayların yuvarlandığı cennetin çukuru. Bu mu? Dünyada biraz zahmet, sonsuz rahmet.
Amin.
Ancak bizim istediğimiz mutluluğa afiyet dünya ve ahiret. Dünyada sağlık, sıhhat, afiyet, selametler nasip eyle. Afatlardan, yerlerden, sellerden, kasırga, bela, musibetlerden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi Alemin, böyle bir mukadderatla karşılaştık. Bunların da ecrini, mükafatını ihsan eyle.
Amin.
Efendim, beterlerinden muhafaza eyle.
Amin.
Şunu da söylemeden geçemiyorum kıymetli hazırım. Bu sadece hani konu dışı diyelim. Allah'ın hakim sıfatı vardır. Hakim sıfatı şu. Bir insanın başına bir bela gelir. Ona bir başkası çok efendim musallat olacaktır. İnsan bilemiyor bunu, göremiyorsun. Adam haset edecektir, sana ihanet edecektir. O başına gelen beladan dolayı efendim o adam o tasallutunu senden geri çeker. Yani Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi vardır. Biliyorsunuz sıralı tefsirimiz var bizim. Mutlaka dinleyin. Yani ben şahsımla alakalı değil, oradan para da almıyorum. Öyle para da almıyorum burada. Dünyalık karıştırmıyorum çünkü Allah'ın kitabıdır. 50 tane tefsire bakıyorum. 50 tane. İnanılmaz çalışıyorum çünkü Rabbimin kitabıdır. Orada Kehf suresini bir dinleyin. Yani Allah'ın hakim sıfatını çok iyi anlarsınız. Bu size çok çok lazım. Bir örnek var orada. Şunu söyleyeceğim. Orada bir çocuk meselesi var. Bir gemi tahta meselesi var. Yıkık duvarın düzeltilmesi, bir sonraki derste kalınması meselesi. Oradaki bir tahta sökülüyor. Oradaki eşkıya gasip olanlar o tahtayı görünce diyorlar ki ya bu efendim bozuk bir gemi, bir tahta gemiyi kurtarıyor. Şimdi bir insanın başına gelen bir musibet bakıyorsunuz onu daha büyük beladan kurtarıyor. Allahu Ekber. Bu konu dışı bir şey söylüyorum. Etrafımızda ne Irak kaldı, ne Mısır kaldı, Ne efendim Libya kaldı. İslam ülkelerini paramparça ettiler. Küffar alem bütün gücüyle ar haya edep kalmadı. Teröristlere kol kola devam ediyor. Bunlar efendim benden bin kat daha fazla bildiğiniz meseleler. Ancak benim anlamaya çalıştığım Rabbim Celle Celaluhu ülkemize gelecek daha büyük bela ve musibetlerin efendim bir tahta ile o felaketlerden kurtulmasına vesile olur gibi geliyor bana. Şimdi dersiniz ki ya bu kadar efendim felaket. Yani zaten ölüm bir defa geliyor. Ölüm şehitlik de oluyor. Gazilik oluyor, günahlar siliniyor, sonsuz ahireti, firdevs cenneti. Kaybedilen mallar bu millet elhamdülillah dimdik ayaktadır. Allah'ın izniyle oralara daha da güzel işler yapılır gibi geliyor bana, yapılacağına inanıyorum. Allah efendim ülkemize selamet nasip eylesin.
Amin.
İdarecilerimizi hakka muvaffak eylesin.
Amin.
Askerimize cesaret nasip eylesin.
Amin.
Efendim yaralılara tez zaman sıhhat afiyet nasip eylesin.
Amin.
Tekrar uzakta yakından teşrif ettiniz. Şu camimizi doldurdunuz. Allah da hepinizi cennetine doldursun.
Amin.
Rızasını.